Bugün sizlere en zor şifreleri göstereceğim. Önce hayır, yanlış yaptım. Böyle olmalıydı. Evet, böyle. Sonra bu gerçekten de zor. Bir de bu. Sonra arkadaşlar önce şifremi bir yere not edip sonra yazıyorum. Yani burada. Yani gerçekten nereden başladığını bulamıyorum. O yüzden şurada, şuradan başlıyor. Evet, bu en zoruydu arkadaşlar. Sanırım böyleydi. Evet, evet böyleydi. Sonra daha sonradan ve arkadaşlar sonra bir tanesini sakladım. En zoru. Bir dakika. En sona bunu sakladım yani. Çok zor bir desen. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar videom. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.